Arka-Yüz Yazılım Geliştirme Önlisans Programı nedir? Arka-Yüz, Backend, Yazılım Geliştirme Önlisans Programı, web ve mobil uygulamaların görünmeyen kısmını oluşturan sunucu, veri tabanı ve uygulama mantığı gibi sistemlerin geliştirilmesi için gerekli temel bilgi ve becerileri sağlayan 2 yıllık bir eğitim programıdır. Bu programın temel amacı, öğrencileri sektörün ihtiyaç duyduğu yetkin backend developerlar olarak yetiştirmektir. Mezunlar bir web sitesinin veya uygulamanın sorunsuz çalışmasını sağlayan arka plan işlemlerini tasarlayabilir, geliştirebilir ve yönetebilirler. Program içeriği ve kazanımlar. Program süresince öğrencilere bir yazılımcının sahip olması gereken temel yetkinlikler kazandırılır. Eğitimde genellikle şu konulara odaklanılır. Programlama dilleri, Python, Java, C, PHP gibi sunucu tarafı programlama dilleri öğretilir. Veri tabanı yönetimi, verilerin güvenli ve hızlı bir şekilde depolanması, yönetilmesi ve sorgulanması için gerekli olan veri tabanı sistemleri, MySQL, PostgreSQL, MongoDB, VBS ve SQL bilgisi verilir. API geliştirme, uygulamaların birbirleriyle iletişim kurmasını sağlayan API, Application Programming Interface geliştirmeyi öğrenirler. Sunucu yönetimi ve güvenlik, uygulamaların çalıştığı sunucu ortamlarının yönetimi ve siber güvenlik önlemleri hakkında bilgi sahibi olurlar. Yazılım mimarileri, proje geliştirme süreçlerinde kullanılan MVC gibi temel mimari yapıları ve yazılım metodolojilerini Agile, Scrum öğrenirler. Kariyer olanakları ve gelecek. Arka-Yüz Yazılım Geliştirme Programı'ndan mezun olanlar genellikle backend developer veya full stack developer, hem ön hem arka yüz geliştiren gibi pozisyonlarda çalışabilirler. Çalışma alanları oldukça geniştir. Özel yazılım ve teknoloji şirketleri, finans, e-ticaret ve telekomünikasyon sektörlerindeki büyük firmaların bilişim departmanları, kamu kurum ve kuruluşları, ön lisans KPSS sınavıyla kendi işlerini kurma ve serbest, freelance çalışma. Mezunlar ayrıca dikey geçiş sınavı DGS ile bilgisayar mühendisliği veya yazılım mühendisliği gibi 4 yıllık lisans programlarına geçiş yaparak eğitimlerini sürdürme fırsatına da sahiptir. Teknoloji dünyasının hızla gelişmesiyle birlikte arka yüz yazılım geliştiricilerine olan talep de sürekli artmaktadır. Bu alanda yetkinlik kazanan bireyler parlak bir kariyere sahip olma potansiyeli taşırlar.